Hepinize merhabalar, ben Franklin.
Ben de Michael.
Bugün sizlerle beraber yeni e, bir video ile karşınızdayız. Bu videoda arkadaşlar otel kiralayacağız, yani otele gideceğiz. Otelde birkaç gün, hatta Temmuz'un sonuna güne kadar mı kalsak?
Kanka bence üç gün kalalım.
Bu
E, şey yarın birinci gün, yarından sonra ikinci ve ondan sonra üçüncü gün olsun, tamam mı?
Ee, tamam yani karar veririz yani bu şekilde. Zaten orada şey yapacağız ya. Arkadaşlar bir, yani orada kalacağız biraz, birkaç gün. Bu süre içerisinde çok güzel videolar atacağız.
Evet arkadaşlar, artık yani videolar atılmalı, yani atmaya çalışıyoruz, atılmıyor, at, atamıyoruz yani. Neyse gelin, gel bakalım Michael, bin denize gidelim. Denize değil kanka. Önce otelden bir oda kiralayalım. Sonra denize gideriz. Bu, bu bölüm gidelim ama ya lütfen bu videoya gidelim. İyi tamam. Bu videoya gidelim.
Oo Michael, sen hep kalın giyinirdin. Bu sefer de böyle giyinmedin yani.
Evet kanka doğru. Ay geçemden.
Sen eziksin. Nerene? Bir dakika bir dakika. Abi aşkım iyi misin aşkım? İyiyim aşkım, öldüm ben. <laughs> Öldüysen nasıl konuşuyorsun? Lan bunlar gay oğlum.
Aa, sapıklar gayler.
Ot, çabuk gel, gel. Gel gidelim. Boş ver bu gaylere. Gaylere boş ver ya kanka. Aynen kanka. Çünkü gayleri gördük oğlum. İyi ki çarpmışsın, helal olsun sana. Oğlum önce çarpma diyordun. Neyse. Arkadaşlar sizlerden isteğimiz bu videoya abone olmak. Yani abone olmanız, like atmanız ve videoya abone olduktan sonra bir bildirim tuşu geliyor. Bildirimleri aç tuşuna tıkladıktan sonra iyi olur, iyi olur. Burası değil mi kanka? Burası burası.
Hayır değil.
Burası değil mi? Nasıl yani?
Burası değil. Kanka burası değil.
Ha, bu burası herhalde. Burası mı? Nerede, şuradaki mi?
Evet kanka orası. Dur ay. Bak. Çek, çekil abi. Hadi bakalım. Buranın şeyi nerede ya?
Satıcı nerede?
Neyse şöyle koyalım. Kanka e, e, şey bir şey diyeceğim.
Efendim kanka.
Kanka burada suç çok oluyormuş.
Nasıl yani?
Kanka burada suç oluyor. Soyuyorlar seni. O yüzden arabaya şuraya koysunlar.
Kanka denize gideceğiz zaten. Araba araba burada kalsın. Şşş birader. Efendim abi. Heh. Sen buranın şeyi misin? Ee, satıcı mısın? Yok birader. Bisikletimi satmıyorum. Lan gerizekalı, bisikleti ne demiyoruz zaten. Bu otelin hani satıcısı mısın? Yani otelci misin? Yok kanka. Ben otele yeni giriyorum.
Ha, iyi o zaman. Tamamdır. Peki öyle olsun.
E, merhabalar, ne istemiştiniz? Bu arada hoş geldiniz. Yani ne oldu? Sıkıntınız nedir?
Şey e, biz bu otelde kalmak istiyoruz da sen, siz otelci misiniz hanımefendi?
E, evet e, efendim, ben otelciyim. Kaç gün kalmak istiyorsunuz?
He, kaç gün mü? Kaç gün kalalım Michael? E, üç gün kalalım. Bugün birinci, yarın ikinci, yarından sonra da üçüncü gün. Aa, olur lan. Bugün üç gün kalalım, iki gün kalalım. Bugün de saymazsak.
E, tamam. E, iki kişisiniz değil mi? Üç kişi yok.
Yok. Biz iki kişiyiz. O, o yok, o yok. Ee, ben mi? Ben buradayım oğlum. Ya hayır hayır, o bizden değil ya. Biz Michael'la iki kişiyiz. Yani an- anladın yani.
Evet anladım. Peki ne istiyorsunuz? Yani şimdi bir dakika ölçüyorum. Şimdi üç gün kalmak, yani bir gün kalmak yani yüz dolar, elli dolar, yok yüz dolar, üç yüz dolar. İki kişi de iki kat altı yüz dolar.
altı yüz dolar diyor. Ne dersin Michael? Bu otel oğlum bir dakika. Bu otel iyiymiş ya. Fiyatlar da güzelmiş, altı yüz dolar. Evet kanka, altı yüz dolar gayet güzel bir para. Yani Amerika'da en azından. Türkiye'de maalesef böyle değil yani fiyatlar ama biz Amerika'dayız. Sıkıntı çekmiyoruz yani burada. Evet kanka, maalesef Türkiye'de bö- böyle yani. Türkiye'de altı yüz dolar ne kadar ediyor, ediyor biliyor musun? Neyse boş yapmayalım.
Evet söyleyeyim bakalım. altı yüz dolar, şimdi altı yüz dolar tuttu. Ee, hangi yerde yaşamak istersiniz? Bir orası kaldı.
Biz şu, şu en şeyi istiyoruz. Silahla göstermeyeyim korkmasın. Şurada yaşamak istiyoruz. Bak tam şurada.
Heh, tamam anladım. Yani en yukarısında şurada.
Yani evet, en yukarı orada.
Hmm, yalnız onların manzarası çok kötüdür.
Manzarası çok kötü olduğunu biz de farkındayız. Geldiğimizde manzarayı beğenmedik yani zaten ama biz istiyoruz. Anamız oradaydı.
He iyi. Ananız oradaydı değil mi?
Yok, anamız orada, oradaydı. İki sene önce buraya gelip video çektik.
Evet. Ee, evet biliyorum. Tamam, altı yüz dolar ödeyin.
Tamam, banka hesabından öde Michael, sen banka hesabından. Tamam. Bu arada sen hangi takımlısın? Hemen ben ödeyeyim.
Ben mi? Ben Galatasaraylıyım.
Galatasaraylı mı? İyi pis Galatasaray. Sen sus. Şeyi öde çabuk. Şeyi öde de yani.
Biz şampiyon olduk. Bizde Icardi var. Sizde ne var?
Bizde de Aboubakar var. Biz de sizi üç bir yendik.
Olsun canım, biz de sizi iki bir yendik yani, ayıp ediyorsun Michael. Aşkın oldum.
Ay olmaz. İstemem. İstemem seninle evlenmek. Benim zaten yani evlendiğim kişi var. Ama bu şey yani, yani bu tip şey bu Franklin'le evlenebilirsin.
Franklin'la mı? Yo, ben evlenemem açıkçası Franklin'la. Neden? Çünkü çirkin. Çirkin mi? Hangimiz daha yakışıklı, yakışıklı Michael mı ben mi? Hmm, yani Franklin dansı. Aha bana dedi, bana dedi. Ne oldu?
Bir dakika dur, dinle şunu.
Yok yok, Michael daha yakışıklı.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ben senden daha yakışıklıyım oğlum. Bir şey diyeceğim, garaj şeyi yapılıyor mu yani, buradan açılıyor mu yani, bunu arabayı sokabilir misiniz oraya?
Tabii ki efendim, yalnız yüz dolar ödemeniz gerekiyor, yoksa olmaz. Malum herkes sokarsa kötü olur.
Tamam, biz denize gideceğiz de şimdi bir, biraz sonra geliriz.
Tamam efendim.
Ah, bak gördün mü, sen çirkinsin.
<laughs> O kızı döveceğim ben onu. O kızı döveceğim. Şey... E, yani döveceğim işte.
Seni o kıza söyleyeyim mi?
Hayır hayır söyleme.
Aşkı, aşkın olmuş bak, Franklin senin aşkın olmuş.
<laughs> Of diyeceğim. Şaka şaka.
Boş yapma lan. Neyse evet. Gidelim bakalım. Şuradan. Kanka denizde yüzeceğiz var ya, mükemmel olacak.
Evet kanka, hiç yüzmüyoruz bayağı. Bayağıdır yüzmüyoruz. Yani bir seferde artık yüzelim yani, değil mi?
Evet kanka.
Kanka arabayı böyle getireceğiz. Oy. Oğlum arabayı...
Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka arabayı kıçına kadar koyalım. Bizde mangal şeyi yok. Maalesef denize hazırlığı gelemedik. Hazırlık yapamadık yani.
He tamam.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Heh, tamam. Güzeldir. Ha, güzel yani. Gel bakalım. Çok sıcak hava ya. Evet dostum, çok sıcak. Sen, yani şimdi al, yani nasıl yani, çok sıcak. Aynen oğlum, serinlemek lazım. Biz Temmuz'un on birinde serinliyoruz.
on kanka, on on.
on bir olacak işte, gel. Sen de serinle.
Kanka ben gelemiyorum.
Neden?
Oğlum annem izin vermiyor.
Yalan yalanına sokayım, gel lan.
İyi tamam geliyorum ya. Kıyafetlerim ıslanacak.
Islansın oğlum, ne olacak? En fazla şey olmuş olursun yani. Birazcık serinlemeye ihtiyacımız var. Değil mi yani arkadaşlar? Bu arada siz şimdi soru sormayacağım. Oo, altta da bir şey yok. Güzel ha. Bak insanlar görüyoruz.
Şey, e, yok bir şey.
Arkadaşlar deniz suyu içeyim. Arkadaşlar ses efekti birazcık gerçekçi yaparsam, yapmasam da beni affedin. Olmadı ama neyse.
E, Franklin yalnız o deniz suyu içilmez. Yani deniz suyu içilmez.
İçilir kardeşim, içilir bak. Bak kardeşim deniz suyu içiyorum işte. İçilir bak. Bu da bir su, deniz, şey de bir su.
Ama kardeşim deniz suyu içilmez.
İçilir kardeşim, içilir.
İçilmez mi? Na- na- nasıl yani? Oğlum içilmez işte bak. Şey olur bak, susuzluk şey olur.
<laughs> Senin mantığına tüküreyim. Arkadaşlar. Ee, neyse boş verin. Evet. Otel kiraladık. Denizde de yüzdük.
Oh yarasın.
Evet kanka. Bizim artık şımarma zamanı geldi.
Ne yapacağız kanka?
Ne mi yapacağız? Bak dostum. Arkadaşlar bu şeyden biraz bu bölümden sonra video bozuksa kusura bakmayın yani, hiç kusura bakmayın yani.
Evet arkadaşlar. Yalnız ne, ne olacak?
Ne mi olacak? Bir tane şimdi bir tane şeye bin, e, ben bir şey kiralayacağım.
Ne, ne kiralayacağım?
Bekle. Bekle bir dakika. Ben bir şey kiralayacağım. Of tekne. Oha. Tekne çok pahalı.
Ne diyorsun Franklin?
Ka- kanka. Oğlum tekne. Tekne kiraladım ben.
Kanka onu artık yarın yaparız yani.
Yarın mı yapalım?
Evet kanka, bugün yapmayalım. Bugün sadece yüzelim istersen.
Yok olmaz oğlum. Gel yani. Gel keyif yapalım gel. Gidelim. Hadi bakalım.
Eğlenelim eğlenelim. Beni unuttun lan gerizekalı. Al geldim.
E hadi oğlum. Hadi gel ya.
Oo kanka. Oğlum bildiğin
Büyük bir şey almışsın. Arkadaşlar ben de size şunu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz gemi çok büyük bir gemi. Michael'a söyledim. Michael burada oturacak. Şımarıklık olsun diye bir tane de motor sipariş ettim. Ve orada oturak oluyor motor.
Ben kalktım.
Kalktın mı? Lan! Nasıl bir delisin lan sen?
Oğlum kalk, gitmek istiyorum ben buradan.
Gidemezsin kanka, olmaz. Bir yere kadar gidelim arkadaşlar. Bir yerden sonra duralım.
Hayır. Dostum, nereden çıkacağım?
Kanka oğlum merdivenden merdivenden çıksan lan! Lan motor gitti, bir şey olmaz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de turbo hız var. Turbo hız. Ay Michael ay.
Ya yapma.
Ay.
Ay ıslandım, üstüm ıslandı.
Evet biliyorum. Neyse evet. Geldik bakalım. Bence bu, bu burası çok iyi. Park edelim araba şeyimizi, gemimizi. Şu manzaraya bakın arkadaşlar, çok iyi. Neredesin bakalım Michael? Ses ver Michael. Michael? Michael burada yok.
Hey, arkadaşlar bakın şimdi onu troll yapacağım.
Arkadaşlar bu Michael nerede? Çakal Michael ya. Nasıl saklanıyor? Yani bir de şey arkadaşlar. Şuradan bir gideyim bakalım. Ya şuradan Aa. Ay, oğlum. Oğlum ne yap ne yaptın lan?
Kanka şaka yaptım. Kelepçe, korktun mu?
Oğlum komik değil. Vallahi komik değil. Bana bak, vallahi komik değil. Yaptığın şey hoş bile değil.
Allah Allah. Bunu kim söyledi?
<laughs> Allah Allah. Bunu kim söyledi? Lan oradan birisi geçiyor.
Ne yapalım kanka?
Kanka bir şey yapmayalım. Evet. Gemi şeyi turu yani neydi onun adı ya? Ama gemi şeyi güzelmiş.
Evet bence de, ben de çok beğendim. Bu gemiye kaç dolar verdin?
Bu gemiye ben elli milyon dolar verdim. elli milyon dolar. Evet, şımarıklık olsun diye arttırdım. Bu on milyondu. kırk milyon vereyim dedim. Tabi vergisi var. Vergilerinin tamamını da ödettim bu şeyinde. Bir bunu satın almada bir vergiyi kapattım. Elmas kaplamadan yapalım mı dediler. Ben de o kadar şımarık olmadığım için, ilgi çekmemek için, yani dikkat çekmemek için. Aha, hayır dedim. Dur. Ah, hayır. Aha düştü. Kanka. Arkadaşlar bakın. Şimdi ben onun etini yiyeceğim. Oh, şöyle etini kesip yemek vardı.
Evet, onu Trevor çok iyi yapar. Senden bile daha iyi yapar. Tipsiz Franklin değil mi?
Ulan bana, bana çirkin Franklin dersen bir daha, yani tipsiz Franklin dersen
Ne yapacaksın lan, ne yapacaksın?
seni gebertirim. Yanıyor. Aman geleyim deme. Aman sakın buraya geleyim deme. E yanmıyor. Hadi.
Yanıyor mu? Yanıyor değil mi kanka?
Yanıyor kanka. Oh oh ama yanmıyor. Yetmedi ve yetti. Çok güzel arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Şöyle oh. Ne yapıyorsun şimdi? Kanka onu ısıttım ya, bayağı sıcak oldu. Yandı çünkü. Şimdi bunu şey içindeki yangını söndürüyoruz arkadaşlar. Bunu gerçek hayatta denemeyin. Tamamdır. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar bir gaz ekliyoruz. Bu bomba değil yani, görünüşe bakmayın. Bomba değil. Bunu ekleyeceğiz ve ne yapacağız arkadaşlar? Bunun etini lezzetleştiriyor. Bunları koyarsak. Ve yine şımardım kanka. Bunların tanesi tam beş yüz dolar.
beş yüz dolar mı?
Evet kanka, beş yüz dolar. Bunların tanesi bunların tanesi beş yüz dolar.
Oo, iyiymiş.
Bir de bunlar tatlı, yani bu eti tatlı yapacak bunlar. beş yüz dolar verdim tanesine.
Kaç tane aldın?
Ben bundan bir hep yani otuz tane aldım. otuz mu? otuz çarpı beş yüz dolar mı aldım bunların hepsini?
Kanka bence kendini zengin sanma.
Neden kanka? Hayır, biz ikimiz zenginiz. Şımaralım dedim.
Neyse. Onu buna bırak. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi etin bu şeyini alacağım ben. Eti güzel yapacağım. Ay ya, şu şey çıkmasın. Oh. Tamam. Vurdum. Yemeğe başlayayım. Sen de gelecek, gelecek misin?
Ee, şey kanka. Hmm, gelmeyeyim ya, karnım tok.
Ama bak bir daha bulamayacağız bu lezzetten. E, bula, yani gelmeyeceksen gelme. Bunu buzdolaba da koymayacağız. Çünkü ben hepsini bitiririm ben bunları şimdi. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom nom, çok güzel. Eti çok güzelmiş. Bunun, bunun eti çok güzelmiş. Michael sen de gelsene.
Hayır, gelmeyeceğim.
Geleceksin.
Hayır.
Of. Geleceksin ya.
Ya zorlama.
Üf, tamam ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ben biz otele dönelim en iyisi Michael. Bence bu kadar keyif yeterli. Zaten ikinci gün çok zevkli olacak.
Evet kanka, haklısın.
Çok zevkli olacak.